Oynuyoruz. Roblox'ta arkadaşlar şöyle bir oyun varmış. İnsanların bazıları buna sinir oluyormuş. Ve bugün biz de bu parkuru bitirmeye çalışacağız. Ya görünüş olarak sırf Minecraft gibi gözüküyor. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şöyle ödülümüz de geldi. Sola, sağ altta gördüğünüz gibi. Bildiğin Minecraft'ın parkur hali bu. Yani parkurlar benim için biliyorsunuz arkadaşlar easy peasy olduğu için çok da kolay. Erken konuşmamalıydım. Erken konuştuk gene arkadaşlar ya, öf. Daha ilk baştan öldük. İşte tam burada öldüm. Hı, tamam. Şimdicik. Şöyle checkpoint'imizi alalım. Oğlum Minecraft'ta böyle bir blok yok ki. Şuna bak, millet yukarılarda geziniyorlar. Ben burada yerlerde sürünüyorum. Olmaz böyle iş ya. Biraz hızlanalım. Ana adam lava düştü. Gidelim bakalım. Gidelim. Gidelim, gidelim. Gidelim bakalım. Sona doğru gidelim. Gidelim, gidelim. Çok kez gidelim. Anam lavan, lavan görüntüsüne bakın ya. Bre. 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 Evet, yavaş yavaş adam intihar etti. Ne yapacağız işte burada? Ee, buradan atlayacağız mı? Arkadaşlar mecbur atlayacağız. Aa! Ama Allah'tan lava düşmedik. Arkadaşlar valla lava düşersek kemiğimizi bile bulamazlar. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Şöyle. Hayır hayır istemiyorum Robux falan. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda Roblox'ta hangi oyun oynayalım veya Roblox dışında da bir oyun oynayabiliriz. Yorumlara yazmayı unutmayın.
Dur, burada seri yapabiliyor muyuz acaba ya? Yapılmıyor. Tamam. Mecbur böyle tavşan gibi zıplaya zıplaya gideceğiz. Boing boing. Allah Allah. He? E başa geldim. Pü pü. Bu oyunun arkadaşlar checkpointlerle ilgili bir sorunu var herhalde. Allah'ım, o kadar checkpoint yaptım, ilerledim. Ayıptır ya. Burada bir seri yap. O seri oluyormuş. İyi, buralar Allah'tan kolay. Oğlum ne kadar şey var ya. Arkadaşlar bu, bu videoda belki bitiremeyebiliriz bu obiye. Ama arkadaşlar bir sonraki videoda Roblox isteyenler yani bu oyuna devam edeceğiz. Belki de tekte bitiririz yani, bilmiyorum. Daha he, öl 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 öl, ben hiç uğraşamam. Bakın nerede? Heh, tamam, burada. Buradan devam ediyorduk. Evet, burada da seri oluyormuş. Olmuyormuş. Biraz hızlı oluyorum. Hızlı olmamam gerekiyor. Bir de içten oynayayım. İçten daha kolay geliyor bana. Tamam. Nerede öldüm abi ben? Onu bile hatırlamıyorum. Stage yedideyiz. Haydi bakalım. Şöyle. Bayağı seriye gidiyoruz şu an. Yok, burada ölmemiştim. Şurada öldüm. Şöyle ilerleyelim. Hop. Boom. Stage dokuz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Gidiyoruz. Acaba bu kaç bölümlük bir şey? Bir tane adam var. Ali Roblox yedi bin altı yüz elli üç diye biri. Oğlum seksen stage varsa yani bugün kesinlikle bitiremeyiz. Oğlum stage on birdeyiz. on bir. on birdeyiz daha ya. on bire yani herhalde bir elliye falan geliriz bugün. Kim ya? Ha! Öl öl. Bilerek öldüm arkadaşlar çünkü aşağıda doğmak istemiyorum.
Aha da öldüğüm yere kam yaptım. Kardeş sen onu nasıl yaptın? Bana da öğretsene. Ben? Hı, tamam. Şöyle geri. Ay. Ana. Değdim ama. Allah Allah. Değdim herhalde, oyun saymadı. O zaman bu parkur bana easy peasy arkadaşlar. Oyunun bug'ını bulduk daha ilk başta. Hadi. Evet tamam zaten. Lan bu nasıl bir bloktur? Minecraft'ta böyle bir blok yok. Yani oyunun yapımcısı herhalde arkadaşlar biraz kendine göre bloklar da seçmiş arkadaş. Yani bu haritayı yapan eleman. Şu odun arkadaşlar Minecraft'taki eski odun bloğu. Bunlar gerçek ama çim gerçek değil, çimenler. Mesela gene odun bölümü. Eski odunun görünümü çok güzeldi. Yeni odun, yeni odun görünümü ben sevmiyorum. Zaten Minecraft'ın eski sürümleri ayrı bir güzeldi. Yani böyle nostalji. Ama yenisi de güzel ya. Hiç. Öl, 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 öl. Ya konuşurken ben geri mi gidiyorum? Aynen geri gidiyormuşum. Neden öyle bir şey yapıyorsun? Tamam. Şöyle devam edeceğiz herhalde. Şöyle. Hayır hayır istemiyorum ben gökkuşağı falan. Arkadaşlar Robux asla harcamıyoruz. Robux'u gerekli şeyler harcayacağım artık. Bu ne be, bu odun görünümü mü? Ne bu? Bu ne bloğu anlamadım. Ula! Ne? Böyle bir, böyle bir. Öldük. Stage yirmi dokuz, biraz hızlı gitmeye başladık. He, bu parkurlar beni yer mi sanıyorsunuz siz? Yemem ben bu numaraları. Yemem, yemem. Kül yutmam. Asla. Stage otuz iki. Stage otuz dört. İstanbul'a buradan selamlar. İzmir'e de selam olsun buradan. Kars'a da. Her ilde selamlar şu an. Biraz seriye gitmeye başladım.
Bu arada arkadaşlar Roblox'ta bir Tycoon var arkadaşlar. Resort Tycoon diye. Onun videosunu maalesef çekemeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü ben oyunu bitirdim arkadaşlar. Daha YouTube'a başlamadan önce. Ama isterseniz yani oyunu bitirdiğim için adanın son hali adlı bir video çekebiliriz. Arkadaşlarımı davet edip. Ula. Ben burayı anlamadım biraz. Şöyle yapacağız herhalde. Aynen böyle gideceğiz. Aslında neden anlamadıysam artık. Merhaba. Sinegana iki yüz kırk beş adlı biri. Anam korktum. kırk üç. Biraz hızlı gidiyoruz hakikaten. Aa, yemem ben bunları, yemem. Yemem. Hop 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 hop. Bum bum bum. Bunlar çok eğlenceli. Bobby bu arada videonun sonunda ben like atarım. Arkadaşlar isterseniz siz de o yani videonun sonunda Obby'nin adını söyleyeceğim. İsterseniz siz de oynayabilirsiniz. Yani daha hiç Roblox'a yeni başlayanlar varsa aram-, aralar, aramızda. Yani daha parkurları bilmedikleri için yani bundan gıcık olabilirler. Bu ne? Ne? He, tamam. Sandım ki şeylere değmeyeceğiz, mavilere. Şuna bak, bazıları daha yeni başlıyor. Evet şöyle git. Ana bura şey deme, en gıcık yer. O ses neydi lan? O ses neydi ya? Kulağım harbiden gene o, o sesi geldi. Devam devam. Vazgeçmek yok. Acı acı yok. Üzülme yok. Sinir olma yok. Bilgisayarı kırmak da yok. Güzel gidiyoruz ya. Stage altmış. Tokat'a buradan selamlar. Ee, aynı yere gelmedim ben. Aa, bitmek üzere. Bu videoda bitirebiliriz arkadaşlar. Stage yüz dört. Ee, peki. Peki.
Şu an stage altmış üçte olduğumuza göre hmm, yani yüz dört. Dur ya, yapacağım ben, yapacağım. Bu videoda tekte yapalım şu hobiyi ya. Checkpoint'imizi de aldık. Şöyle ilerlemeye devam. Okay. En sevdiğim bölüme geldik arkadaşlar. Aldık mı checkpoint'i? Aldık. Gaza bas. Devam ki. Şöyle. Ana. İşte bura biraz zor. Bura biraz zor. Bura biraz zor. Bura biraz zor. Şimdicik tam ekrandan oynuyorum. Şöyle böyle. Biraz zormuş bölge ama olsun. Ben pro bir oyuncu olduğum için arkadaşlar bunların hepsini yapıyorum. Ee, bitti mi o be? He, buradan tırmanacakmışız. Anam, karakterin şeyleri çıktı. Ee, buradan ne yapacağız abi? Ne yapacağız? He tamam, karşıya geçmek için yapmışlar. Oğlum şuradan dümdüz yol yapsaydınız daha iyiydi ya. Hmm. Şöyle. Bre. Nasıl yenildim orada ya? Bebek işi bir yerde öldüm. Hmm, değişik bloklu yollar. Bu, bu yeri de çok seviyorum arkadaşlar ya. Ne bileyim, eğlenceli. Allah'ım şu yerden bıktım ya. Hakikaten hem yeniliyorum. Sürekli de aynı bloklar var yani, sıkıcı bir bölge bura. Kılıç mı? Deluxe gökkuşağı sihirli halı. Ya ben bunları alıyorum, sonra bir iki güne siliniyor. Labirent mi? Heh, değilmiş. Mini labirent gibi bir şey. Aha da işte ayvayı yediğimiz bölgeler bura. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar videoda olmasaydık var ya, bu bölgeyi kesinlikle geçemezdim, çıldırırdım. Dur bir dakika, şunu geçmek istiyorum. Geçtim. Seni geçtim. Arkadaş. Dur, checkpoint'i aldık mı biz? Almışız.
Herhalde buradan gideceğiz. Ee, bitti mi? <laughs> Bu ne be, bu ne? Allah'ım ya. Kardeş, sen bana öğretir misin buranın yolunu? İşte alo. Ya yok öyle. Gideceğiz buradan, anladım. Adam benden... Tamam. Korktum ya. Ha, burayı easy. Easy bölme bura. Kanka kanka gel gel gel. Yaparız burayı. Evet, ikisinde de sorun yok. Boy iki bin on üç K. Selamünaleyküm. Lan checkpoint. Kardeş kardeş bir çekilir misin ya? Yok istemiyorum. Sona ermek istemiyorum. Kendim ellerimle bitirmek istiyorum bu hobiyi. Kardeş ama sen benim yolumu kesiyorsun. Ayıp değil mi? Aşk olsun ya. Biraz yani kaba davrandım. seksen dokuza gelmişiz. Ne ara geldik ya? Hobi bitecek. yüz yediye gelmiş şu adam da iki bin on üç W bilmem nesi. Ha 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 düştü. Aha da. Kar- Arkadaşlar burada o adamı kullanacağım. <laughs> Özür dilerim ama. Adam doğarsa tabii. Ya da sen doğmayacaksan ben kendim yapar. Korktum. Arkadaşlar aklımızda tutalım. Ahşap. Taş. Tamam hatırlıyorum hatırlıyorum. Taş. Bu. Değilmiş. Pıt. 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 Oğlum devam edecek bu. Taş. Heh, tamam. Nihayet ya. Kanka sen orada çok zorlanacaksın gibi. Burayı da geçtik. Yani eğlenceli mi? Değil. Öl. Hmm. Aa, öl ya. İkide bir aynı yere düşüyorum. Sinir oldum. Koş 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 koş. Run run. Run yap. Hah. Ha, burada easy peasy. Burada easy peasy. Burada easy peasy. Değilmiş. Allah'ım yeter, şu o sesini duymak istemiyorum. Korkuyorum.
Lan nasıl ya? Dur ben bunu içten oynayayım da en iyisi. Yahu az önce ay tuğlayı ay oğlum konuşamıyorum bile. Konuşturmayı unuttu ya. Oha. X işareti. X, Xbox. E. Çıkmaz sokak ha ha ha. Değil mi? Oğlum bana şaka mı yapıyorsunuz? Buradan nasıl atlayacağız? Yok artık, oraya nasıl girelim? Abicim biz oraya nasıl gidelim? Aşk yani söylemek gerekiyor. Öl ya, öl öl. Şuna bak, oyundaki en iyi kişi şu an benim. Millet sinirden çıkıyor herhalde arkadaşlar. Ana bu kadar kolay mıydı? Oğlum neden o zaman iki saat orada bağırdık? Nasıl ya? Nasıl? Ya. Oğlum ne bu ya, ne bu ne bu? Yalnız hakikaten burada ne yapıyoruz? Burayı geçmek mi gerekiyor? İlla ya. Neyse bir daha öleyim ya. Arkadaşlar videomuz çok da uzamasın çünkü sıkılıyorsunuz sonra. Ya arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Ben bitirdik sayıyorum. Hemen şöyle de çıkalım ki size adını söyleyeyim. New Miners Cave Obby Parkur'muş adı arkadaşlar. Sizler de lütfen arkadaşlar videomu beğenip like atıp kanala abone olun. Zil tuşuna basarsanız da sevinirim. Videolarımızdan haberdar olursunuz. Ve o zaman videoyu